Size bir şey söyleyeyim mi kızlar dedi. Daha hayatımda erkeğin böylesine rastlamadım. Karşısında bunca güzel kız olacak da başını çevirip bakmayacak. Olur şey değil vallahi. Akıl sırrı erdiremedim bu işe. Biliyorsunuz Bilal öyle yakışıklı, öyle yakışıklı bir insan ki herkes ona iç geçiriyor yani dedim ya. Bilal o kadar yakışıklı, o kadar yakışıklı ki. Biliyorsunuz Johnny Depp, Francis Kolakowski ve Leonardo DiCaprio karışımına ek olarak Adam DiMarco ve Jacob Elordi'yi de ekliyoruz bu listeye. Bu beşlinin karışımından afeti derya olan Bilal meydana geliyor. <laughs> Sonra Serpil de diyor ki, şu karşıdaki yakışıklı delikanlıdan mı bahsediyorsun diye sordu. Tam üstüne bastın. Ne esrarengiz çocuk öyle. Bir eczanenin mesul müdürü olan Nesrin sigarasından derin bir nefes çekip dumanını yukarı halka halka doğru savurduktan sonra böyle halka halka yapıyor. Ben hakkında bir hayli malumat topladım dedi. İsmi Bilal imiş. Kimya fakültesi devam ediyormuş. Babası dört sene evvel ölmüş. Şimdi annesi yalnız oturuyormuş.